Başkan gel bir öpüşelim de herkes şey olsun gel.
Öpüşüyoruz başkanım. Sonra öpüşüyoruz.
Ya gel gel.
Bir
Ne kadar mal varlığı var?
Fenerbahçe.
Benim bıraktığım mal varlığı ne kadar?
Fenerbahçe Spor Kulübü. Ne kadar?
Söyleyin.
Siz söyleyin.
600 milyon dolardan fazla.
300 verin, 300 verin size verelim.
He?
300 verin size verelim.
Getirin almazsam şerefsizim.
Merhabalar, birkaç gün aranın ardından yine beraberiz. Türkiye'de acayip şeyler olmuyor desek yalan söylemiş oluruz. Dün Türkiye'de çoğu insan son dakikada planlanan bir yayına odaklandı. Şimdi Şiraze kaydı. Fenerbahçe bir kongreye gidiyor. Şu an oy kullanılıyor, oy sayılacak vesaire. Ben herhalde bir daha kulübün yanından geçmez dediğim isim Fenerbahçe Başkanlığı için aday olacağını söyledi. Tekrar aday oldu. Fenerbahçe için de öyle aman aman bir Aziz Yıldırım destekçisi olduğunu düşünmüyorum. Evet, belki sosyal medya içinde Aziz Yıldırım'ı destekleyici tweetleri çok görüyoruz ama sosyal medyaya çok kanmamak lazım. Kazın ayağı her zaman öyle olmuyor. 2018'de yapılan kongreyi hatırlayalım. O seçimde Fenerbahçeliler ciddi bir farkla başkan olarak Ali Koç'u seçtiler. Oy oranı 70'e 30 falandı. Fenerbahçeliler cezayı kesmişti yani. Bir kurtarıcı olarak görüyorlardı Ali Koç'u. İşin içinde tabii mali olarak Koç Holding gibi bir yapının da olabileceği öngörüldü belki de. Koç Holding Ali Koç'un kişisel malı değil. Tabii orada çok etkili. İstediği gibi finansı yönlendirebilir. Ama yok öyle bir dünya. Akıllı adam öyle 100 yılda biriktirdiğini bir günde Fenerbahçe için harcamaz. Kaldı ki Koç grubu başka kulüplere de destek veriyor zaten. Şimdi gelelim yayına. Şimdi neden böyle bir yayın oldu? Ali Koç 6 yıldır herhangi bir başarı elde edemedi. Futbol anlamında edemedi. Ülkemizde futbol çok önemseniyor. Yoksa diğer branşlarda Fenerbahçe iyi bir durumda aslında. Özellikle basketbolda çok iyi. Ama ülkemizde kulüpleri ayakta tutan branş futbol. En sevmeyeni de bir iki kural bilir mutlaka. Aziz Yıldırım'ın aday olmasından başlamak lazım. Aziz Yıldırım'ı çağıran ciddi bir ekip yok Fenerbahçe içerisinde. Ama Fenerbahçeliler Ali Koç'u cezalandırmasın diye Aziz Yıldırım aday oldu. Neden böyle oldu? Çünkü Ali Koç bir şampiyonluk bile olsa istiyor. Evet, ligde hakem hataları vesaire konuşuluyor ama kazanamayınca bahane kimseye işlemiyor. Hatalı karar veren hakem çok sorgulanmıyor. En fazla maça çıkması falan engelleniyor. Halbuki hakemlik ciddi bir müessese. Yani hakemin verdiği karar hiçbir zaman tartışmayı artırıcı dozda olmamalı. Arka planda farklı meselelerin olduğunu düşünüyorum. Ama belki bir kuruntudur, o yüzden bir şey diyemiyorum. Düşüncelerim düşünce olarak beynimin içerisinde saklı. Dediğim gibi Ali Koç kaybetmesin diye Aziz Yıldırım aday oldu. Yoksa Saadettin Saran yıllardır bekliyor. Ama ona henüz kısmet olacak bir mevki değil başkanlık koltuğu. Dolayısıyla Ali Koç bu sistemden zorla da olsa bir şampiyonluk almak istiyor. Fenerbahçeliler içerisinde Aziz Yıldırım'ı istemeyenlerin sayısı çok fazla. Ali Koç'a nazaran bunu kendisi de biliyor. Stat'tan maç izlemeye gelmemesinin nedeni de bu. Çünkü gelirse kıyamet kopar. Kendisi stada gelse Ali Koç'un yıpranacağını beyan etti.
Ama bence tam tersi bir durum var. Kendisi yerin dibine batardı. Ali Koç Fenerbahçe içerisinde farklı bir kitle de oluşturdu. Taraftarın çoğu şuna inanıyor. Ali Koç başarısız değil. Maçlarda anormal giden bir şey var. Habertürk yayınında da iki farklı Fenerbahçeli vardı. Hırçın olan Ali Koç'tu. Konuştuğunda kelimelerini iyi seçen, çok kısa süre içerisinde planlanmış olsa bile ne konuşacağını iyi bilen bir Ali Koç vardı. Aziz Yıldırım sanki gözlerden ırak 6 yıllık bu döneminde Fenerbahçe sevda ateşini içinde söndürmüş gibi bir havadaydı. Daha sakin, daha yumuşak, daha anlayışlı sözler söyledi. Biraz kırgınlık da var, onu da hissettirdi açıkçası. Son aday olduğu kongrede ve daha sonrasında ağır ithamlarda kaldı. Ama bu ağır ithamlara rağmen daha beyefendi bir role büründü son zamanlarda. Tarafsız bir yayın mıydı? Hakikaten tarafsız bir yayındı. Çünkü moderatör bir başta bir sonda konuştu. Soru hazırlanmamıştı. Hani çok da sorulacak bir soru da yok yani. Ertesi gün seçim olacak. Ne sorabilirsin ki? Başkanlar birbirlerine şahsi sorular sordular. Kulüp olarak Fenerbahçe ikinci planda kaldı bence. Ayrıca adayların bundan sonraki yol haritalarını da duymadık. Yani Ali Koç, Aziz Yıldırım ne yapacaklar bilmiyoruz. İşte seçilirlerse birlik beraberlik içinde anti Fenerbahçe'ye karşı mücadele edeceklerini söylediler. Ülke açısından bu yayının olması güzel oldu. Şimdi dışarıda, sağda, solda birbirlerini görmeden taraftarları galeyana getirenlerin, asarım, keserim, hele bir gelsin diyenlerin bir canlı yayında nasıl medeni olduklarını gördük. Bu yakında siyasette de başlayacak. Yakında lider konumundaki kişilerin bir araya gelebildikleri yayınlar mutlaka izleyeceğiz. Bu tabii alt kademeden başlayarak olacak. Yukarı doğru bir anda çıkmayacak. Alt kademeden başlayacak. Yani alt kademedeki liderler çıkacak. Çünkü bunu bekleyen bir ve gelecekte tercihlerini ona göre şekillendirecek bir nesil yetişti. Mitingler artık o kadar coşkulu değil. Çünkü mitinge artık sadece troller gidiyor. Troll olmayan insan sayısının çok olmasını ümit ediyorum açıkçası. Vesaire vesaire. Yine detaylı konuşuruz. Bu Fenerbahçe yayını bu kadardı. Bir sonraki yayında yine beraber oluruz inşallah. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Destek veren herkese teşekkürlerimi iletiyorum. Videoyu izledikten sonra benimle iletişime geçip desteklerini bildiren herkese de çok teşekkür ederim.